Yusuf için oyun parkına geldik.
Buradayım.
Sizi bekliyoruz. Gelmiyor musunuz? Bak, Belinay geldi ve düştü, çok komik. Ay Yusuf da.
Aa, koşun aslan.
Ya siz nerelere gidiyorsunuz? Yusuf, ona binmek ister misin? Böyle böyle yaparız.
O burada. Bulamayacağım.
Hayır hayır, onu en son. Şimdi önce burada birazcık oynayalım, en son orası. Ya sen çok komiksin ya. Evet evet, gel Belinay'ları yakalayalım. Koş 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 koş. Hadi bakalım.
Bak benimle Bahar.
Vaa, Belinay ne yapıyorsun sen burada? Uy, düşüyordu az kala.
Anne yapacağım ben.
Gel Yusuf, sen de gel.
Tamam hadi.
Sen çık oraya bak. Yusuf çık.
Geliyorum halası.
Gel çık sen.
Woo! Zıpla zıp zıp zıpla. Aferin sana. Öykü sen de gel. Öykü düşme yavaş. Tam bir şey olmaz.
Çık ama Elif de çık, ayağa kalk, ben göstereyim.
Gel. Tamam. Evet Öykü de burada. Öykü düşüyor.
Ay.
Ay Belinay çok güzel zıplıyorsun ya. Öyküyü yakalamaya geliyorum. Klalalalalala. Efendim halası.
Hani bir ara biz eşeğe gittik ya buraya.
Evet Yusuf nerede Kübra?
Tatile. Oy.
Ne yaptım ettim bindiremedim şeyi.
Allah'ım ne kadar güzel zıplıyor bunlar ya. Öykücüğüm. Öykü bak ben buradayım. Kübra bu kız hemen düştü. <laughs> Hadi Belinay şimdi kayalım bence. Hadi bakalım.
Ben de. Anne.
Hadi. Yusuf sen eve mi giriyorsun? Hadi bekliyorum sizi. Efendim canım.
Elektrik yapıyor.
Ne?
Elektrik yapıyor.
Çünkü e, plastik olduğu için. Bir şey olmaz. Sana zarar vermez. Kübra Kübra Bey, Öykü de Belinay'ı çağırıyor. Evet Yusuf nasıl kaydın öyle? Dur gıdıklayacağım biraz da seni.
Hayır.
Gıdıklayacağım. Şimdi zıp zıpa mı gidiyorsun yoksa?
Çok az.
Zıp zıpa mı gidiyorsun?
Pert ettin çocuğu ya.
İnanmıyorum. Belinay ile Yusuf şimdi zıp zıpta nasıl zıplayacaklar? Hadi bakalım. Wait. Yusuf tutunarak zıplıyor. Yusuf orada zıplanır mı şapşik?
Senin kardeşler, arkadaşlar geldi.
Tamam.
Uy, Yusuf oturarak zıplıyor.
Bir tane arkadaşımız, arkadaşımızı da çeksene.
Ha?
Hadi gelin siz toplarla oynayın. Gel toplarla oynayalım biz gel.
Gel.
Bak rengarenk toplar varmış burada gel.
Yusuf çekil.
Atla. Bir, iki. Hadi gelin toplarla oynayalım. Sen de gel. Gel. Bence sizin oyununuz bu. Gelin. Aa Öykü bak burada ne var?
Gel sen çık oradan.
Bir bakalım buraya. Hadi tut burayı. Hadi. Hadi tut.
Tamam. Öyküyü yakalamaya geliyorum. Gele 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 Öykü. Minik kuş. Oy düşüyor. <laughs> Ay Öykü çok tatlısın ya. Heh, ay düştü yine. Öykü düşüyor kalka. Nereye Öykü nereye? Öykü gel götüreyim seni koş. Koş Öykü gidelim. Buna mı bineceksin Öykü?
Hadi gelin birlikte.